Ekranları başında ve sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip eden tüm vatandaşlarımız, hepinizi en içten duygularımla selamlıyor. Partimizin tarım politikalarıyla ilgili eylem planını açıklayacağımız bu lansman programına hoş geldiniz diyorum. Bugün ülkemizin siyasi hayatında çok önemli bir gün. Biz dokuz Mart iki bin yirmi günü demokrasi ve atılım yolculuğuna çıkarken milletimize söz vermiştik. Ülkemizin yaralarını saracağımıza söz vermiştik. Ülkemizde her bir vatandaşımızın haysiyetli, başı dik, müreffeh ve özgür bir yaşamı hak ettiği bilinciyle yola koyulmuştuk. Biz yola çıkarken yepyeni bir siyaset demiştik. Yola çıkarken yepyeni bir siyaset dili demiştik. Sadece eleştirmeyeceğiz, çözümün merkezi olacağız demiştik. İşte bu yüzden yola çıktığımız ilk günden beri her adımda her sorunun nasıl çözüleceğini tek tek madde madde anlattık. Şimdi de burada, Adana'da, Yüreğir'de, Çukurova'nın bu bereketli topraklarında sizlerle beraber bir ilki gerçekleştiriyoruz. Yakın siyasi tarihimizde ilk kez bir parti, şu anda bir süre daha muhalefette olan bir parti, iktidarının ilk doksan gününde ve ilk üç yüz altmış gününde neler yapacağını detaylarıyla açıklıyor. Bakın, genelde muhalefetin kültürü nedir? Eleştirmek, yanlışlara işaret etmek. İşte biz Türkiye'de bu muhalefet kültürünü de değiştirmeye başlıyoruz bugünden itibaren. Tabii ki yanlışlara işaret edeceğiz. Tabii ki problemleri ortaya koyacağız. Tabii ki eleştirilerimizi açıkça söyleyeceğiz. Ama sorunlara çözümlerimizi de açık açık detaylı bir şekilde ortaya koyacağız. İktidardaki küçük büyük ortakları biliyorsunuz. Onların zaten ne zaman ne yapacağını bilen yok, planları yok, programları yok. Gece yarısı attıkları imzalarla, rastgele attıkları imzalarla bu ülkeyi idare ettiklerini zannediyorlar onlar. İşte bugün biz doksan günlük ve üç yüz altmış günlük eylem planlarımızın açıklamasına değerli arkadaşlarım ilk olarak tarımla başlıyoruz. Tarım. Tarımda çiftçimizin, üreticimizin yaşadıkları dertleri hızlı bir şekilde çözecek çözümlerimizi detaylı bir şekilde ortaya koyuyoruz. Değerli konuklar, değerli çalışma arkadaşlarım, sözlerime çok sevdiğim bir alıntıyla başlıyorum.
Sorunu yaratan zihin o sorunu çözemez. Ülkemizi ekonomiden sağlığa, eğitimden tarıma, teknolojiden hukuka, çevreden dış politikaya kadar her alanda sorun yumağının içine sokanlar güzel günlerin müjdesi veya çözümlerin bir parçası olamazlar. Evet değerli arkadaşlarım, bugünkü iktidar kendisini küçük ve dar alanlara hapsettiği için milletimizin gerçek gündeminden bir haber. Sokakta insanlarımız neler yaşıyor? Çiftçimiz, üreticimiz tarlada ne yaşıyor? Bilmiyorlar, haberleri yok. Halktan tamamen kopuklar. Sayın Cumhurbaşkanı geçenlerde iki bin yirmi üç diyor. iki bin yetmiş birden bahsediyor. iki bin elli üçten bahsediyor. Ya bugün memleketin sorunu var. Çiftçi su yok diyor, kuraklık var diyor. Maliyetim artık benim yükseldi. Satış fiyatından bu maliyetimi karşılayamıyorum, zarar ediyorum diyor. Borcum birikti diyor. Sayın Erdoğan çıkıyor, ben üçüncü aşım oldum diyor. Gerçekten ülkenin problemlerinden, sorunlarından kopmuş bir iktidar var bugün. Ve bu iktidar sadece sorun üretiyor arkadaşlar. Sadece sorun üretiyor. Geçtiğimiz hafta açıkladıkları bir çiftçiye müjde vardı biliyorsunuz. Bir müjde paketi. Ve sarkıda şifa öneriler de içermediğini hep beraber gördük. Bu iktidar sadece sorun üretmiyor. Gün geçtikçe sorunun bizzat kendisi haline geliyor. İşte biz tüm bu sorunlara artık bir nokta koymak için buradayız. Özgür ve zengin bir Türkiye için hazırladığımız eylem planımızı hızlıca hayata geçirmek için neyi nasıl yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Ve değerli arkadaşlarım, biz artık emaneti teslim almaya hazırlanıyoruz. Değerli arkadaşlar, gün çözümleri konuşmanın günüdür. Gün müreffeh Türkiye hedefimize ulaşmak için adım adım ne yapacağımızı halkımızla paylaşmanın günüdür. Gün milletimizin öncelikli sorunlarını çözecek politikaları tek tek anlatmanın günüdür. Gün kuru hamasetin, içi boş sloganların arkasına saklananlara ülkenin gerçek gündemini ve sorunların, problemlerin, dertlerin devasını anlatma günüdür. Çok değerli konuklar, değerli çalışma arkadaşlarım, iktidarımızın doksan günlük ve üç yüz altmış günlük eylem planını açıklamaya dediğim gibi topraktan başlıyoruz. İlk adımımızı tarım politikalarıyla atıyoruz. Güzel ülkemizin her bir köşesinden bolluk aksın, bereket aksın, refah aksın diye buradayız.
Ekonomimiz tarımla güçlensin. Verimli topraklarımız en yüksek teknolojiye kavuşsun. Çiftçimizin yüzü gülsün diye buradayız. Yıllardır feryadı duyulmayan çiftçimizin sesi olmak için, deva damlalarını kuru topraklarla buluşturmak için buradayız, bir araya geldik. Biz Türkiye'yi tarımda kendi kendine yeter bir ülke haline getireceğiz. Tekrar getireceğiz, üzülerek söylüyorum. Bir zamanlar öyleydik. Ama bu yanlış yönetim, bu kötü yönetim ülkeyi temel tarım ürünlerinde dahi ithalata mecbur bıraktı arkadaşlar. Yediğimiz, içtiğimiz her şeyde ithalat bağımlılığı oluştu. İşte biz onu kıracağız. Yerli üreticimizi güçlendirip çiftçimizin emeğini ve alın terinin karşılığını kuruşu kuruşuna ve günü gününe almasını sağlayacağız. Sadece kendi kendimize yeterli olmakla kalmayacağız. Artan üretimimizle pek çok üründe net anlamda ihracatçı hale geleceğiz. Tarıma, bu önemli sektöre, çiftçimize, köylümüze iadeyi itibar yapacağız. Çünkü bizim politikalarımızın uygulanması sonucunda tarım denince akla şu anda ne geliyor? Bu iktidarın yanlış politikaları sonucunda tarım deyince, çiftçi deyince akla haciz geliyor. Borç geliyor, maliyet artışı geliyor, zarar geliyor. Biraz önce gördüğünüz videoda çöpe dökülen, tarlalara dökülen ürünler geliyor, kuraklık geliyor. Şu andaki yönetimin ülkeye getirdiği durum bu. Ve inanın daha bunlar iyi günler. Tarım alanında nereye baksak bu plansızlık, programsızlık, bu kötü yönetim ülkeyi çok daha kötü bir noktaya götürüyor. Göz göre göre maalesef bunun şahidiyiz hep beraber. Değerli arkadaşlarım, biraz sonra Sektörel Politikalar Başkanımız Sayın Birol Aydemir sizlerle tarım eylem planımızın detaylarını paylaşacak. Ancak ben bunlardan bazılarını şöyle kısaca özet olarak sizlere aktarmak istiyorum. Burada değerli arkadaşlar öncelikle çiftçimizin ana sorunları, temel sorunları nedir? Buradan başlamak gerekiyor. Asıl büyük sorunların çözümünden, hızlı çözümlerden başlayıp yapısal konulara doğru hareket etmemiz gerekecek. Çiftçimizin borçlarını değerli arkadaşlarım en az iki yıl, en az iki yıl faizsiz olarak erteleyeceğiz. En az iki yıl. Altını çiziyorum, faizsiz olarak erteleyeceğiz.
Borç birikti pandemi şartlarında. Bunların öyle hemen taksidini siz bir ay sonra, üç ay sonra başlatırsanız olmaz. Ben hep söylüyorum. Bir bakkalın yanında iki ay çıraklık yapan bunların ekonomi yönetiminde, tarım yönetiminde yaptığı hatayı yapmaz. Bu biriken borçların çok uzun vadeye yayılması gerekiyor ve faizsiz ertelenmesi gerekiyor. Çiftçinin toprağına, traktörüne haciz artık gelmeyecek. Bakın ben tam on bir yıl bu ülkenin ekonomisini yönettim. Bizim dönemimizde vaki değildi böyle bir şey. Çiftçimizden borçlarını ödeyemeyen tabii ki çıkardık. Yüzde üç beş o kadar fazla da değil. Ama haciz uygulamasına asla asla izin vermezdik. Böyle bir şey olmaz. Onun başka yöntemleri vardır. Ödeme alışkanlığı ile ilgili başka yöntemler vardır. Ama diyorum ya, iki ay çıraklık, iki ay çıraklık. Bunu yapmadıkları için böyle oldu. Ve değerli arkadaşlarım, çiftçimizin kullandığı mazotun Ö T V'sini aynen çiftçimize iade edeceğiz. Şu anda mazotun içerisinde çok ciddi bir özel tüketim vergisi var. Bu özel tüketim vergisinin aynen çiftçimize iade edilmesi gerekiyor. Üçüncü madde, çiftçimizin kullandığı gübrenin maliyetinin tam yarısını, yani yüzde ellisini destek olarak kendisine vereceğiz. Yüzde elli. Gübre arttı. Niye arttı? Çünkü bu gübrenin fiyatı dövize bağlı, dövize. Bu döviz fiyatlarının artması çiftçinin suçu mu? Ben hep söylüyorum. Ne diyorum? Erdoğan sebep, yüksek kur, yüksek faiz, yüksek enflasyon sonuç diyorum. Daha geçen, geçen gün T R T'de iki laf etti Merkez Bankası ile ilgili. Hemen dolar kuru tık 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 yükseldi. Ertesi gün Merkez Bankası Başkanı düzeltmeye çalışıyor. Cumhurbaşkanı diyor ki faiz insin diye söyledim diyor Merkez Bankası Başkanı diyor. Ertesi gün Merkez Bankası çıkıyor, baktı piyasa karışacak. Yok daha indirmeyeceğiz faizi diyor. Ya zaten Cumhurbaşkanı bir sussun, şu ekonomiye karışmasın, inanın bugünkünden daha iyi olur. Daha iyi sonuçlar alırız. Bu ülke kendi dinamizmiyle, kendi dinamizmiyle çok daha iyi bir ekonomik performans gösterir. Yeter ki gölge etmesinler.
Bugün gübrenin fiyatı arttıysa, ilacın fiyatı arttıysa bunlar dövize bağlı arkadaşlar. Döviz kuruna bağlı bunların fiyatı. Bunların fiyatı arttıysa bunun sebebi döviz kurunun artışıdır. Döviz kurundaki artışın da tek sebebi Sayın Cumhurbaşkanı'nın kendisidir. Eskiden bir de akraba bakan vardı biliyorsunuz. Şimdi o ayrıldığı için artık eskiden el ele verip yapıyorlardı bu işi. Şimdi sadece kendi yapıyor. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Bu gübrenin, gübre maliyetinin tam yarısını, yüzde ellisini çiftçimize destek olarak vereceğiz. Dördüncü madde. Çiftçimizin kullandığı elektriğe ayrı bir tarife, daha düşük fiyatlı bir tarife uygulayacağız. Çiftçimizin kullandığı elektriğin fiyatını düşüreceğiz. Devlet sulama yatırımı yapmadıysa, tarlaya su götürmediyse, çiftçimiz de mecburen o kuyudan bazen yüz metre, iki yüz metre derinlikteki kuyudan su çıkarıp tarlasını sulamak zorunda kalıyorsa, bunun suçlusu çiftçi değil ki. Yüksek elektrik fiyatlarıyla siz nasıl onu cezalandırırsınız? Devletin kıt kaynaklarını siz gidin sağa sola harcayın. Kanal İstanbul diye inadına inadına Kanal İstanbul diye tutturun. Bu kadar su kanalına ihtiyaç varken, tarımın suyla buluşmasına ihtiyaç varken, kıt kaynakları gidin başka yerlere harcayın. Ondan sonra çiftçimiz e, su yok ne yapayım, kuyu kazıyorum, oradan da su çıkarıyorum desin. Elektrik fiyatlarıyla, yüksek elektrik fiyatlarıyla siz çiftçiyi cezalandırın. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Değerli arkadaşlarım, tarım desteklerini üretimin yapılacağı dönemin başında açıklayacağız ve aynı yıl içerisinde de destek ödemelerini gerçekleştireceğiz. Niçin? Çünkü çiftçimiz ekmeden, dikmeden o ürün için ne kadar destek alacağını önceden bilmek zorunda. Ona göre kararını versin. Çiftçimiz ekiyor, dikiyor. Hasat zamanı geliyor. Ürün çıkıyor. Ondan sonra devletin ne destek vereceği ortaya çıkıyor. Ve destekler tam bir sene sonra ödeniyor. Bir sene sonra ödeniyor. Biz bu çarpık yapıyı değiştireceğiz. Çiftçimiz önceden bilecek ne destek alacağını ve üretimin yapıldığı yılda hemen o desteğini alacak. Nakit alacak ve iş bilecek. Çiftçimizin kalkınması için tarımda ithalatı değil, içeride üretimi destekleyeceğiz. Sözleşmeli tarımın yasal altyapısını güçlendirip üretici sanayi işbirliğini etkin hale getireceğiz. Bu sözleşmeli tarımda çok önemli arkadaşlar. Baştan üretimin yaklaşık miktarını, fiyatını konuşup sözleşmeyi yapıp önünü görerek çiftçimizin ekmesi, dikmesi çok çok önemli. Tarım liselerini tekrar açacağız. Tarım liselerini.
Gençlerimizin toprağına, memleketine ve tarım üretimine bilerek, bilinçli bir şekilde o ilme sahip olarak devam etmesini sağlayacağız. Küçük üreticinin pazarlama sorunlarında yardımcı olacağız. Özellikle ihtiyaç fazlası ürünlerde ihracatı destekleyip keyfi ihracat yasaklarına son vereceğiz. Bunlar bir gecede alınan kararlar, bakın dikkat edin. Bir gecede ihracat yasaklanıyor. Bir gecede kota konuyor. Bir gecede ithalat kapısı açılıyor. Ya bu ülkenin tarım sektörünü şamaroğluna çevirdiler. U dönüşü yapıyorlar, zikzak yapıyorlar. Bu ülkenin tarım politikalarını neredeyse böyle çalkalaya çalkalaya yayık ayranına çevirdiler arkadaşlar. Böyle bir şey olur mu? Kabul edilebilir mi? Başta tohum olmak üzere dışa bağımlılığı azaltacağız. Tarım sigortası kapsamını genişleterek çiftçilerimizi risklere karşı daha iyi koruyacağız. Kuraklığın neden olduğu tahribatı önlemek amacıyla tarımsal sulama yatırımlarını hızlı bir şekilde tamamlayacağız. Bu bizim önceliğimiz olacak. Bu mesele stratejik bir mesele. Küresel ısınmanın olduğu, iklim değişikliğinin olduğu bir dönemdeyiz dünyada. Suyun çok çok kıymetli olduğu bir dönemdeyiz. Sulama yatırımlarının acilen tamamlanması gerekiyor. Özellikle kapalı sistem, basınçlı sulama, damlama sulama yatırımlarının bir an önce tamamlanması gerekiyor bu ülkede. Aksi halde bakın üretim düşüyor. Üretim düşünce fiyatlar çok hızlı artıyor. Hem çiftçimize yazık, hem çok pahalı gıda satın almakta, satın almak zorunda kalan vatandaşımıza yazık. Tarım, gıda sadece üreticinin meselesi değil, tüketicimizin de meselesi, vatandaşlarımızın tümünün meselesi. Bol ve uygun fiyatlı tarım ürünlerine, gıda ürünlerine vatandaşlarımız ulaşmak zorunda. Ama bunun için verimin yükselmesi gerekiyor. Toprağı su ve teknolojiyle buluşturarak sulamada israfı önleyecek son teknolojileri teşvik edeceğiz. Sulu tarım yapan çiftçimizin gelirini bilinçli sulama ve üretim planlamasıyla en az üç katına, evet, en az üç katına çıkaracağız. Bilinçli sulama, yeterli miktarda sulama, bilinçli tarım, bunlar verimi artırıyor ve çiftçimizin gelirini en az üç katına çıkacak. Peki tarımda finansman, çiftçimizin finansmanında ne yapacağız? Deva iktidarında Ziraat Bankası yeniden çiftçinin bankası olacak.
Arkadaşlar bu öncelik meselesi, öncelik. Hükümetin önceliği nerelerde? Adı üstünde Ziraat Bankası diye kurulmuş bir banka. Birinci önceliği tarımın finansmanı olması lazım. Çiftçinin finansmanı olması lazım. Önce oraya yeteri kadar finansmanı sağlayacak, sonra dönüp eğer fazla kaynağı varsa başka alanlara bakacak. Ama önce tarım, önce üretim. Ziraat Bankası'nın bununla uğraşması gerekiyor. Çiftçimizin teminat problemini çözeceğiz. Tarımsal kredileri gerçek çiftçilere vereceğiz. Kredilerin geri ödeme zamanını ve özellikle kredi ödeme zamanını ve taksitlerini hasat dönemine göre belirleyeceğiz. Öyle standart altı ay, on iki ay değil. Hangi ürün hasatı ne zaman? Çiftçinin üzerine ne zaman para geçiyor? Kredi ödemelerinin ona endekslenmesi gerekiyor. Değerli arkadaşlarım, Deva Partisi ile birlikte hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza da desteklerimizi hızlı bir şekilde devam ettireceğiz. Özellikle meralar, yaylalar, bu konudaki sorunlar artık geride kalacak. Et ve süt üreticilerine destek ödemelerini zamanında ve planlı bir şekilde yapacağız. Üreticimizi belirsizliklere mecbur kılmayacağız. Yerli üretimi destekleyerek yem bitkilerini ithalata bağımlı olmaktan kurtaracağız. Yem bitkilerinin kullanımına yüzde elliye varan destekler vereceğiz. Terk edilen yaylaları yeniden üretime kazandıracağız. Organize hayvancılık bölgelerini teşvik edeceğiz ve hızla yenilerini kuracağız. Doğa dostu hayvancılığı destekleyeceğiz. Ülkemizin flora zenginliğine sahip bölgelerinde arıcılığa özel teşvik ve destek sağlayacağız. Çevreye duyarlı balık üretme çiftliklerini yaygınlaştıracağız. Üniversitelerle işbirliği halinde çalışarak yeni balık türlerinin geliştirmesini ve üretimini sağlayacağız. Değerli konuklar, değerli teşkilat mensuplarımız, tüm bu politikalarımızı biraz sonra detaylarıyla Genel Başkan Yardımcımızdan dinleyeceğiz. Birazdan daha detaylı bir şekilde paylaşacağım. Ama şunu da ifade etmek istiyorum ki tarım artık tüm dünya için stratejik öneme sahip bir sektördür. Özellikle pandemi döneminde bu çok daha açık bir şekilde ortaya çıktı. Ve gıda güvenliğinin ve gıdaya erişiminin önemini herkes bir kere daha anladı. Bakın iki bin elli yılında dünya nüfusu yaklaşık on milyara gelecek.
Yaklaşık on milyarı bulacak iki bin ellide. Ve buna bağlı olarak toplam gıda ihtiyacı da yüzde yetmiş oranında artacak. Ama toprağın büyüklüğü artmıyor dünyada. Su miktarı değişmiyor. Devri daim. Okyanustan buharlaşıyor, yağmur oluyor, yağıyor. Su devri daim. Su miktarı değişmiyor. Hatta tatlı su kaynakları gittikçe azalıyor. Akıllı ve verimli politikalar üretilmezse gıdasızlık en büyük sorun haline gelecek. İşte tam da bu yüzden ülkemizin Deva Partisi'nin bu elli altı maddelik tarım eylem planına şiddetle ihtiyacı var. Deva Partisi'nin tarım politikasında insana, toprağa ve çevreye saygıyı görüyorsunuz. İnsana saygı, toprağa saygı, çevreye saygı. Üretici ve tüketicinin tüm haklarına sahip bir anlayışa, tüm haklarına sahip çıkan bir anlayışa vakıf olduğumuzu görüyorsunuz. Yapısal sorunlara yapısal çözümler görüyorsunuz. Tarımın devasında sağlıklı ve sürdürülebilir bir üretim görüyorsunuz. Veriye ve bilime dayalı, yüksek katma değer üreten, rekabetçi, yenilikçi bir tarım sektörü görüyorsunuz, göreceksiniz. Bizim hedefimiz bu ülkedeki herkesin sağlıklı, güvenli, yeterli ve dengeli beslenmesini sağlayabilmek. Bizim hedefimiz üreterek zenginleşen bir ülke inşa etmek. Bizim eğitimli, bilgili, donanımlı çiftçilerimizle, doğru tarım politikalarıyla, suyumuzla, toprağımızla büyümemiz gerekiyor. Ve değerli arkadaşlarım, bugün sadece Yüreğir'de değiliz, sadece Adana'da değiliz. Bugün aynı anda tüm Deva Partili arkadaşlarımız, tüm mensup, teşkilat mensuplarımız seksen bir ilde, yüzlerce ilçede tarımla uğraşan her bir vatandaşımız ziyaret etmeye başlayacak. Çiftçimize, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza, üreticimize tek tek buluşacağız. Bugün Çukurova'da tarım işçileriyle burada Yüreğir Ovası'nda buluşacağız. Tarlaları ziyaret edeceğiz. Tarım sektörünün tüm aşamalarıyla istişarelerimizi sürdürerek yarın Mersin ve Konya'da programımıza devam edeceğiz. Çiftçilerimize, üreticilerimize buluşacağız. Ve Mersin'de hal esnafıyla bir araya geleceğiz. Konya Ereğlisi'nde bir süt üretim çiftçiliğini, çiftliğini ziyaret edeceğiz ve Meke Gölü'nü, Meke Gölü'nü ziyaret edeceğiz. Biliyorsunuz Konya Ovası'nda bu sene kuraklık çok ciddi bir sorun ve orada durumu yerinde arkadaşlarımızla beraber tespit edeceğiz.
Değerli arkadaşlar, tüm teşkilatlarımız bugünden itibaren önümüzdeki en az bir hafta on gün boyunca bugünkü programı Türkiye genelinde tüm çiftçilerimize, tarımla uğraşan üreticilerimize, hayvancılıkla uğraşan üreticilerimize birebir gidip anlatacak. Basit, anlaması, okuması kolay dokümanlar hazırladık. Hep beraber bunları ülke satında dağıtacağız. Hem anlatacağız hem de yazılı olarak o dokümanlarımızı çiftçilerimize bırakacağız. Köy, kahve, kıraathane her yere girip çıkacağız. Kırsal bölgelerdeki esnafımızla oturacağız, sohbet edeceğiz. Tüm DEVA kadroları bugünden itibaren en az bir hafta on gün kendi bölgelerindeki herkese ulaşıncaya kadar inşallah bu çabayı beraberce gösterecek ki çiftçimiz, üreticimiz devanın çözümlerini, çözümün devasını, tarımın devasını görsünler, bilsinler, duysunlar.